Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Selamünaleyküm. Saygılarımı, sevgilerimi, en derin muhabbetlerimi sunuyorum. Trabzonspor ne yazık ki Ziraat Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'a karşı 3-2 mağlup olarak Ziraat Türkiye Kupası'nı bu yıl Beşiktaş'a kaptırdı ve sezonu kupasız kapattı. Ne yazık ki diyorum. Çünkü dünkü videomuzda şunu söylemiştim. Eğer Trabzonspor orta alanı iyi ve diri tutup Beşiktaş'a fazla pas yapma imkanı orta sahada büyük alanlar, boş alanlar bırakmazsa ve savunmada da bireysel hatalar yapmazsa Trabzonspor maçın %51'e 49 favorisidir. Ancak büyük maçlar maç saatinde futbolcuların ortaya koyacağı karakter, ortaya koyacakları direnç, maça ne kadar konsantre olduklarına bağlıdır. Maç saatinde kağıt üzerinde her zaman favori gözükenler maçı kazanamaz demiştim. Beni en çok üzen Trabzonspor futbol adına hiçbir şey ortaya koymadı. Yani gerçekten pes dedirtecek bir Trabzonspor izledik. Hiç keyif almadık. Hiçbir seyir zevki, hiçbir bilinçli atak, hiçbir bilinçli organizasyon olmayan bir takım. Görüntüsüyle sahada yer alması gerçekten beni derinden son derece üzdü. Şimdi teknik direktör Abdullah Avcı'nın sahaya çıkardığı 11'in yanlış olduğunu kimse iddia edemez arkadaşlar. Niye? Çünkü Trabzonspor'un belki hani dün de söylemiştim, Fontas'ın yerine belki olsa olsa Trezeguet olurdu. Trezeguet de sakatlık döneminden yeni çıktığı için teknik adamın Fontas'la başlaması doğal diye düşünüyorum. Sonra zaten o Trezeguet'i 55. dakikada falan oyuna aldı. O da hiçbir varlık gösteremedi. Bunu da gördük. Şimdi kadroyu sahaya çıkarmada hiçbir problem yok. Ben inanıyorum ki Abdullah Avcı bu oyuncu grubuna bu kadar pısırık oynayın, rakibe topu bırakın, rakip bu kadar sizi ezsin, yani ölmüş Beşiktaş'ı diriltin dememiştir herhalde. Yani bunu sağduyulu, gerçekten objektif bakan herkes bu anlamda bu şekilde değerlendirmesi lazım. Yani taktik ne olursa olsun. Bakın, diyelim ki, velev ki faraza Abdullah Avcı yanlış bir taktikle takımı sahaya sürdü. Ya arkadaş, bir takım iki pas yapamaz mı?
Yani ilk 70 dakika, hatta 75 dakika bir Trabzonspor izledik. Sanki mübarekler Real Madrid karşısında oynuyorlar. Elleri ayaklarına dolaşmış. 3 defa üst üste isabetli pas yapamaz bir pozisyonda. Ayağında becerip top tutabilen bir tane oyuncu yok. Oyunda çok büyük umutlar bağladığımız bütün oyuncular sapır sapır tek tek döküldü. Mesela Trabzonspor'un son 10 maçını baz aldığınızda veya 12-13 maçını baz aldığınızda veya 15 maçını baz aldığınızda en fazla dikkat çeken ve en çok hücumda etkileyici yanı Visca ve Meunier ikilisinin uyum içerisinde ürettikleri harika işler ve sağ kanat. Arkadaşlar, Visca'yı bu akşam hiç gördünüz mü? Meunier'yi hiç gördünüz mü? O ikinci goldeki vurduğu kafa şutu dışında Meunier'yi ne defansta ne ofansta hiç gördünüz mü? Yani bakıyorsunuz en çok Trabzonspor taraftarının isabetli transfer dediği, evet bu kötü kurulan, yanlış planlama yapılan ve kötü bir mühendislikle kurulan kadro içerisinde elle tutulur gibi gözüken Mendy. Ben her zaman dedim, asla üst düzey bir oyuncu değil. Orta şekerli bir oyuncu. Peki sizlerin hep övgüler dizdiğiniz Mendy Allah aşkına şu yenilen ikinci golde ne yapıyordu? Baktınız mı hiç? Dikkat ettiniz mi? Trabzonspor savunmasına komple bir bütün halinde baktığınız zaman bir tane aklı başında oyuncu var mıydı? Trabzonspor'un ön libero pozisyonunda oynayan oyuncusu Berat ve Umut. Ya Umut zaten ayakta duramadı. Berat dökülüyor ve çok relax. Hiç umurunda değil hiçbir şey. Visca hiç oyunda yok. Diyorum Meunier ne defansta ne hücumda. Solda Fontas tamamen bitik. Yerine giren Trezeguet aynı mübarek bizim eski Lemi Çelik görüntüsünde. O da topla böyle boş alanda bile giderken kavga ederdi topla. Trezeguet de kavga etti bu akşam. Bu takımda kaldı bir Uğurcan bir de Onuachu. Onuachu gibi bir santroforunuz var. İlk yarıda ceza sahasına bir tane ortanız yok. Onuachu gibi bir santraforunuz var. İlk yarıda bir tane korneriniz yok. Hatta 75. dakikaya kadar ceza sahasına doğru düzgün, akli selim, akıllı bir tane ortanız yok.
Yani tamam, teknik adamın velev ki diyorum. Arkadaşlar sakın sahamızdan çıkmayın dediğini düşünelim ya. Diyelim ki Abdullah Avcı böyle dedi. Mesela. Bakın ben Abdullah Avcı doğru yaptı falan demiyorum. Bu maç Abdullah Avcı'ya yazar. Çünkü bu takımı demek ki teknik açıdan, fiziksel açıdan, zihinsel açıdan, moral motivasyon açısından bu maçın öneminin ne olduğunu oyunculara anlatıp onları konsantre ederek sahaya sürme bakımından her şekilde baktığınızda tabii ki teknik heyete yazar. Ama biz oyun taktiğini konuşuyoruz. Velev ki Abdullah Hoca dedi ki arkadaşlar sakın ileri çıkmayın. Tamam, kabul. Velev ki hoca bu taktikle yanlış yaptı. Peki Meunier gibi, Visca gibi, Mendy gibi, solda Fontas gibi tecrübeli, maç deneyimi yüksek oyuncuların 3 pas yapamaması nasıl bir şey, nasıl bir duygu? Yani bu beni çok üzdü. Sanki Trabzonspor futbolcuları sahaya ya bu maç bitse de sezonu kapatsak gitsek. Zaten Ankaragücü maçı da gitti de onu ben şimdiden sizlere söyleyeyim. Bu takım Ankaragücü'nü de yenmeyecek. Yani Ankaragücü maçı çok enteresan. Onu beklemeye hiç kimse gerek görmesin kendinde. Yani öyle bir beklentiniz olmasın. Ama bana göre sezonun son maçı buydu. Bütün Trabzonsporlulara göre de. Yani siz lig üçüncüsü oldunuz. Evet, bu kötü kadro kötü takımların oluştuğu bir lig olduğu için üçüncü oldu. Siz çok büyük bir başarı mı elde ettiniz Allah aşkına ya? Bu taraftara, bu camiaya ey futbolcular. Bir 90 dakika bu taraftar için, bu camia için yüreğinizi ortaya koymaktan bu kadar mı acizdiniz ya? Hiç neden hiçbir karakter konmadı ortaya? Beni tek düşündüren, kafamdaki tek soru işareti bu. Beşiktaş, ölmüş Beşiktaş, ligde bitmiş Beşiktaş, ligdeki hiçbir maçında doyurmayan, tatmin etmeyen Beşiktaş, Trabzonspor'u gebertti ya. Yani amiyane tabirle gebertti. Beşiktaşlı futbolcular kendi camiasını mutlu edebilmek için, yani bana kimse, hiç kimse Beşiktaş iyi bir takım falan demesin. Beşiktaş camiasını mutlu edebilmek için yüreklerini ortaya koydular. Ya Trabzonspor oyuncularının rakip yüreğini ortaya koyarken bu kadar relax, vurdum duymaz, duyarsız ve kendinden geçmiş olmasını hayretle, ibretle ve üzüntüyle izledim.
Onun için ben şunu söylüyorum. Bu maça takımını iyi hazırlayamayan ve iyi konsantre edemeyen teknik heyetle sahada hiçbir şey yapmayan futbolcular topluluğuna yazar. Ha, hiçbir futbolcu da maçtan sonra işte özür dileriz de camiamızı üzmek istemezdik de camiamızdan özür dileriz de kabul etmiyorum. Ben bir Trabzonsporluyum. Ben kabul etmiyorum. İnanıyorum ki benim gibi binlerce taraftar da kabul etmiyor. Hani finali Galatasaray'la oynasanız bir parça anlarım. Derim ki bu sene Galatasaray'ın flash bir kadrosu var. Hatta Fenerbahçe ile oynasanız bir parça kabul ederim. Ya bu Beşiktaş'ı yenmeyenin hani derler ya nikahına zararı var. Yani şu Necip'li savunmayı bir türlü zorlayamadınız ya. Şu Necip'in, Necip. Şu Necip'li savunmayı bir defa zorlayamadınız ya. Siz bakmayın birinci golde Beşiktaş yanlış bir yerleşim hatası yaptı ve orada Onuachu tek başına olağanüstü bir iş çıkardı. Zaten Onuachu'ya da o yakışırdı. Beşiktaş kalesini zorlayamadınız ya. Trabzonspor yöneticilerine sesleniyorum. Yani Pepe gibi bir yıldız şurada şu pozisyonda 3. gole bakar mısınız ya? Sağı boş, solu boş, arkası boş, önü boş. Adam artistik hareket yapıp topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Oğlum alsana topu ayağına. İndir topu yere. Rahat rahat bakın ve ona göre akıllı bir pas at. Arkadaşlar, Avrupa'da işi bitmiş, Avrupa'daki takımlardan dışlanmış, Avrupa'da hiçbir takımın peşinde olmadığı futbolcuyu geçmişi yıldız, dünya yıldızı, 100 milyon euroluk adam diyerek taraftarın nabzına göre, taraftarın şişini almaya dönük transfer kim yaparsa Trabzonspor'a ihanet eder bu saatten sonra. Ben bunu bir kez daha Trabzonspor yöneticilerine hatırlatmak istiyorum. Eğer bu şekilde transferlere, yani popülist transferlere devam edecekseniz Allah aşkına transfer yapmayın. Ben bir Trabzonsporluyum. Benim gibi binlerce kişi o kulübün gerçek sahibidir. Eğer Trabzonspor kulübünü sadece 20-25 yaş grubu, 18 yaş grubu futboldan bir haber taraftar kitlesinin gazını almak, onların destek rüzgarını arkanızda hissedebilmek için böyle popülist transferler yapacaksanız yapmayın. Ben yeni Nwakaeme istiyorum. Ekonomisiyle, ismiyle, bilinmedik yönleriyle. Ben bile bir spor yazarı, spor yorumcusu olarak tanımak istemiyorum. Tanınmış bir Avrupalı yıldız istemiyorum.
Yeni Nwakaeme istiyorum. Yeni Şota istiyorum. Yeni Şimkovyak istiyorum. Allah aşkına. Ve altyapısına çok değer veren bir Trabzonspor istiyorum. Allah aşkına. Ha, bu kadro başarılı mıdır? Başarılıdır arkadaşlar. Sezon başında, geçtiğimiz sezon lig başlamak üzere ve başladıktan birkaç hafta sonra 2 tane 3 tane üst üste videom var. Hepsinde şunu dedim. Bu kadro çok kaliteli oyunculardan oluşmuyor. Bu kadronun kadro mühendisliği yanlış yapılmıştır. Ve burada en büyük pay o dönemin teknik direktörüyle yine bugünkü yönetime aittir. Trabzonspor'un temelleri sağlam atılamamıştır. Dedim, bunların hepsi var videolarımda. İsteyen izleyip bakabilir. Ve şunu söyledim. Eğer bu ekonomik zorluklar altında ve bu yanlış mühendislikle kurulan kadro sonrasında Trabzonspor Ligi 3. bitirip Ziraat Türkiye Kupası'nda finali oynayabilecek kadar bir duruma gelirse, yani benim oradaki asıl kastım Avrupa Kupalarına katılabilirseydi, bu kadro için başarılıdır. Ama bu kadar aciz bir Beşiktaş karşısında Trabzonspor'un kupayı bu kadar rezil bir görüntüyle, bu kadar vurdum duymaz bir görüntüyle vermiş olması da beni gerçekten derinden üzdü. Sağlık olsun diyelim. Hayat futboldan, hayat Trabzonspor'dan da ibaret değil. Gönlümüzü hoş edemediler. Dilerim Trabzonspor'u yönetenler, Trabzonspor kulübünde direksiyonun başında olan her yetkili sorumlu, soğukkanlı, bilinçli davranır. Haziran, Temmuz, Ağustos transferleri ekonomisiyle, sahadaki teknik görüntüsüyle bu yönetiminde yetkili olan herkesin de karnesi olacak. Gerçek karne bana göre bu yaz dönemindeki transferlerden sonra verilecek. Evet. Böyle olsun kimse istemezdi. Ama dediğim gibi üzüldüğümüz, futbolda yenmek var, yenilmek var. Ama üzüldüğümüz sahada ilk 11 olarak çıkanlar ve sonradan girenler dahil. Yani biraz Onuachu ilk yarıda, biraz kaleci Uğurcan dışında, bir de iyi niyetle mücadele eden ama yetersiz kalan Eren dışında ben hiç mücadele eden, gayret gösteren oyuncuyu görmedim. Bu beni üzdü. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın değerli takipçilerim.